Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalıma arkadaşlar. Brawl Stars'a giriyoruz. Bakalım. Chat bir şey var. Teklif. <gasps> Hiper şarj nasıl bir dakika lan. Haberlere bakalım. Hı? Evet, on milyarı yapmışız abi. Çok hızlı gidiyoruz ha. Supercell bir zaman da vermedi galiba. Şeyleri de açalım. Tamam abim. İki bir günlük şeyimizi açalım. Şimdi gelebilme olasılığı olan karakterlere bakalım. Buna gelirse güzel olur abi. Buna gelmişti. Hiper şarj Colette'e. Onu fullleyeceğim. sekiz seviye zaten görüyorsunuz. Hocam on iki seviye olunca hiper şarj ne olacak ya? Full emzime gelirse güzel olur cidden. Cordelius'a gelirse güzel olabilir. Bunun bir şey yok. Bunda var zaten. Bunda da var. <laughs> Barley'inkine gelirse güzel olur abi. Rosa, Rosa'da var. Buna gelirse güzel olur. Buna, buna. Bunda varmış. Buna gelirse güzel olabilir. Buna gelirse bayağı da güzel olur abi. Bunun yok. Buna gelirse cidden güzel olabilir abi. Tamam. Gelmesini istediğim karakterler şimdilik bunlar abi, bakayım. Pek başka da yok yani. Bu bula gelmiş zaten. Bu arada karakterime gelmiş yani hiper şarj. Bu da gelmiş lan. Yok ya, onu kullanmıyorum.
Tamam.
Gasa şey geliyor bu arada. Oha, Brock'ta da bile var lan. Brock. Ee, başka karakter kalmadı ki ya. Tik'te de var şuş. Tik'i pek kullanmıyorum. Yok. Nita'nın yerine gelirse de güzel olabilir. Ki pek kullanmıyorum. Ama güzel karakter. Şaka maka güzel karakter. E, Primo'da bile var çüş. Poco'ya gelirse güzel olur abi. Yani başka da karakter kalmadı gibi. Parola gelirse güzel olur.
Mendy'ninki yok. Tamam, artık daha fazla oyalanmayacağım. Dead Game Freble Frebie. Harika İngilizcem sayesinde güzel okuyorum. Aha, elimdeydi. Neyse. Yani pek <clears throat> hiper şarj kutusu açan birisi değilim. Hadi bakalım. Bakalım ne çıkacak abi. Hangi hiper şarj çıkacak? Yoksa başka bir şey çıkarsa cidden. Yani hiper şarj kutusu bu ya. Güzel bir şey çıksın lütfen. Haydi bakalım. Full bir karaktere nasip olsun. Yeah! Tamam, güzel karakter de. Ya Supercell bilerek mi yapıyorsun ya? <laughs> Hayır ya. Üç tane karakterin hiper şarjı var. Bir, iki, Miklo da varmış. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bende yokmuş pardon. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ya abi şaka gibi on üç, on üç karakterin boşa hiper şarjı var ya. Üf. Bir şey yapamıyorum da abi. Of ya, of ya, of ya. Geliyor dört seviye karakterler abi. Allah aşkına bura nere? Bura nere ya? E, Supercell ya bilerek mi yapıyorsun eşek? Üf. Hadi bravo pas kasalım. Görev yapalım belki. Güç puanı altın falan kasalım. Bunu da alalım. Bari efsaneviden güzel bir hiper şarj karakter gelsin de moralimiz düzelsin. Hadi. Knockout'a gerek. Bir dakika. Bir de şeyimiz vardı değil mi? Güzel bir görevimiz. Onu da yapalım. Bir tane görevimiz vardı. İşte bu. Ka- kasaya yüz bin hasar ver. Güzel görev. beş savaş kazan da varmış. üç dedenin dede diyorum. üçü beyaz saçlının olduğu bir şey de varmış. Sakal da daha. Hadi o zaman girek abim. Elimize hiper şarj geldi diye sevinmiştim var ya bak. Başta. Emz'in hiper şarjına çok benziyordu. Logosu falan. Geliyor gidiyor, şans bana gidiyor. Zaten berbat ötesi takım var. Berbat ötesi takım. Oğlum ben niye Emz'i seçtim lan burada? Lowry'yi seçseydim keşke ya. Çok mantıklıydı. Harika ulti şey, aksesuar atıyorsun.
Hiç kimse yok. Hı, indi. İyi bari, güzel. Son anda mi kaldı? Yes. La üç berbat karakterle nasıl sayındırıyoruz mu bu? Baya garip. Şöyle geçeyim. Hayır. Gidemedi. Gelmiyor işte, vurma. Oo. Bana da ver, bana da ver. Yes. Ver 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 ver. Çok iyi lan. Bu aksesuar. Aksesuar mı yıldız gücü mü bilmiyorum. Baya güzel ama. Öldü. Beyinsiz. Vallahi şansa mansa indiriyoruz. Gibi. Değil ama.
E, şu kılçıklı balıklardan
Ya git. Tebrikler. Dinle Markus.
Artık büyüdüm ben.
Hadi senden güzel bir şey gelsin be. Altın altın altın. Tepe katlayıcı ne yapabilirim? Hasar verici bir şey alayım abi ben.
Olan ver.
Cordelius. Yok, bir uzaktan vuranı. Güzel. Uf. En eski kostümler var orada şu an. Onlar bende olacaktı var ya. Daryl'ın hiçbir kostümü yok zaten bende. Hop. Ben de bir şey yap. O kadar bendesin be. Brock kurtarıyor seni. Ya. Abi. Uy. Güzel öldürdü Tara'yı. Yok ediyor şu an o. Uçat uçat. Yes. Ama bir maçta iki aksör kullanmak kötüydü. Geliyorum. Uy. Uy. Güzeldi. Real or fake? Fake. Fake. Yes. Aga benim vurmam gerekiyor. Benim vurmam gerekiyor. Ben gitti. Oha, bu da çok iyi oyun. sekiz yüz otuz dört. <laughs> sekiz yüz otuz. Çok az vurdum ya.